Merhaba arkadaşlar. Evet, Türkiye'de deprem olmuş. Hepinizin Allah yardımcısı olsun diyorum. Depremde hayatını kaybeden ülkemizin insanlarının yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, Türkiye'nin kaderi 20 yılda bir maalesef Gölcük depremini yaşamıştık. 99-2000 deyin. O zaman Yalova'daydım ben. İyi bilirim depremin ne olduğunu. Şimdi de işte Maraş'ta yaşanan deprem. Aradan yaklaşık 23 yıl geçmiş. 20 yıl klasik bir rakam. 20 yılda biz zaten bunu tekrar edebilme ihtimali üzerinde duruyorlardı. Evet. Bugün de fırsat buldum. Video çekebiliyorum. Dolayısıyla şu sorduğunuz birkaç tane hisse vardı. Onlara bakalım. Bir de bir altcoin sorulmuş. Onu da değerlendirelim. Buna kar alma noktasına ulaşmış aslında bu. Buradan kar alınabilir Halime Hanım. En azından bir kısmı çıkılabilir. Bakın tam şuraya takılmış. Burası rastgele bir nokta değil, görüyorsunuz. Destek ve dirençlerden oluşan bir seviye. Burayı geçebilseydi ki geçmiş aslında, üstünde de durmuş. Bence kar stopunuzu şu maviye koyabilirsiniz. Eğer o mavi kırılırsa aşağıya iner bu kağıt. Eğer geçebilirse de ulaşabileceği seviye şurasıdır diye düşünüyorum. Bakın tam şurası. Buradan da kar alınabilir. Onun geçtiği takdirde takılabileceği seviyeleri çiziyorum. Onun geçtiği takdirde burası önemli. Bir de şurası. Bundan sonrası en üstteki maviye kadar gider. Şurası. Burası da rastgele bir nokta değil, gördüğünüz gibi şuraya takılabilir. Bu seviyelerin her birisini kullanabilirsiniz kar almak için. Yani 200'lüğün üstünde ya da 200'lüğün üstünde kaldığı müddetçe ben bu kağıdı taşıyacağım da diyebilirsiniz. Haftalık ne yapmış ona bakabiliriz. Takıldığı bir yer var mı? Yok. Haftalık 200'lüğün de üstüne atmış aslına bakarsanız. Tutulur mu? Evet, haftalık 200'lük üstünde duruyor. Haftalık 200'lük arkadaşlar 0.11.36'da. Haftalıkta da alım yapmış yeni. Yani isteseler buraya 0.70'e kadar sürerler bu tahtayı da ama tabii biraz bu Bitcoin'e bağlı diyorum. Artık karar sizin. Benim gördüklerim bunlar. Bakalım hangisine gidecek. Bir ara tekrar buna döner bakarım ben. Şimdi sorduğunuz hisselere bakalım.
Ons sorulmuş. Onsa ben bugün kendim bir baktım nereden dönmüş diye. 1960 önemli bir dirençti. Oradan çakmışlar onsa ve altın oranının üzerinde duramamış. Yani alımcılar için, alım yönlü pozisyon açanlar için aslında şurası stop seviyesiydi. 1896. 1960'da kar al noktasıydı. Karını alan aldı, alamayan burada kar stopu oldu. Bunun altında kaldığı müddetçe satış baskısı devam eder. Bakmayın böyle yükseldiğine falan. Bu altın oranının üstüne geçemediği müddetçe sorun yaşar arkadaşlar. Ons 1896'nın üstüne geçmesi lazım. Geçemezse bu ters bayrak çalışır. Bu ters bayrağın çalışmasıyla da 1800 rakamları tekrar görürsünüz bakın. Hem 200'lük günlüğe inme ihtimali var 1797, hem de şuradaki 1788 Fibonacci destek ve direnç seviyesine inme ihtimali var. O kırılmaz diye düşünüyorum ama kırarlarsa o zaman günlük Ichimoku'ya kadar inersiniz 1722. Dikkatli olun. Takip edin daha doğrusu. Hüner sorulmuş. 200 günlüğe geldi birçok hisse. Hüner de geldi. Tepkisini de verdi. Dedim ya, borsayı buradan almayacaksınız. Nereden alacaksınız? Önemli bir seviyeydi. Göstermiştim. Yani o söylediğim günden itibaren borsada her türlü alım gerçekleştirilebilirdi bence. Bence. Şu bir. Buraya kadar gitme ihtimali var. Bu bir. Şu da iki. Bu düşenlere kadar gitme ihtimali var. Bakalım bugün izin verecek mi piyasa? Borsa acaba depremi fiyatlayacak mı? Göreceğiz. Satış devam mı edecek? Yoksa endeksle alakalı çizdiğim bir grafik var. Paylaşmamıştım sizinle, onu paylaşayım. Bu da 10.11'e kadar gitmesi lazım yarın için. Burası bir kar al noktasıdır. Üstüne atarsa tekrar alıp o zaman 11.78 beklenebilir. Şimdi endeksi açtım. Endeksin günlük grafiğini biliyordunuz zaten. Bakın şimdi adamlar nasıl bizimle dalga geçiyorlar. Tarih tekerrürden ibarettir diyorlar. Tek yaptığım şey şu oldu arkadaşlar. Şuradaki düşeni çizdim. Bu düşenin paralelini aldım. Buraya koydum. Sonra aynı düşenin, istiyorsanız belki bazı arkadaşlarımız tereddüt edecekler, inanmayacaklar. Bunu aynen buraya taşıdım. Bakın görüyor musunuz? Aynı düşen. Aynı kanal. Tarih tekerrürden ibaret demiş abiler. Ben böyle çizerim demiş arkadaşlar. Kanal düşen kanal içerisinde yoluna devam ediyor. Bakın bir de şunu çizmedim. Bir de şunu çizelim isterseniz. Görüyor musunuz? <laughs> Yani işi biliyorlar. İşi bilen birisi yapmış. Bunların renklerini de değiştirelim hatta. Ne yapalım? Mor mu yapalım? Pembe şöyle.
Şunu yapalım. Şimdi bu düşen kanalın içerisinde bu yoluna devam edebilir. Çok sert alıyorlar, çok sert satıyorlar arkadaşlar. Belli hisseler gidiyor, belli hisseler çoğu gitmiyor aslında. Sevmiyorum böyle piyasayı. Ya bunlar yarın 5400'e çıkar. 5400'den aşağı tekrar çakarlar. Alttaki şu düşen kanala kadar getirirler yani. Görüyorsunuz. Bunun içinde çalışıyor arkadaşlar. Hedefiniz, her şeyiniz bu olmalı bence. Ben öyle görüyorum. Yani 5475 üstünde kalabilirse endeks anlamlı ve yukarı yönlü hareket beklenir. Aksi halde buraya kadar çıkar. Buradan tekrar çakarlar. Tekrar dip noktaya ineriz. Bunu unutmayın. Şu görüntüyü alın. Kendiniz de çizin benzerini 15 dakikalıkta TradingView'da ya da Investing'de takip edin. Ben takip edeceğim. Fırsat buldukça da açacağım bunu da önümüze. Evet. Hüner'e baktık. Penguen Gıda yine o aynı arkadaşın kağıtlarından bir tanesi. Zaten ben Penguen Gıda'yı söylerken de aynı şeyleri ifade etmiştim. 200 günlüğün altına getirdiler. Bakın nereye gelmiş. Tam da altın orana kadar geri gelmiş. Alım noktasıydı burası. Cuma günü 5.73'ten alabilirdiniz tepki alımı. Buradan kalkıp tekrar eski yerine gidebilir Penguen Gıda. Arkadaşın durumu ne olacak bilmiyorum. Yani Twitter'dan da kendisi açıklamalar yapmış. Ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru bilmiyoruz. Yani böyle havalarda kimse renk vermek istemez kötü senaryoyu. Açıkçası ben çok da söylenenlere inanmıyorum. Yani kendisinin adına söylediklerine çok da inanmıyorum. Tekniğe bakıyorum arkadaşlar. Yani şu anda kötü. Mesela gübre ile alakalı açıklama yapmış. Bakalım gübreye. Yani satış baskısı devam eder. Yani 200'ün altına sarkan bir gübrenin sonu gelmiş olur bence. Göreceğiz bakalım. 30 milyon notu var. 15 milyon notunu birisine ödünç vermekten falan bahsetmiş. Çok anlamıyorum ama bakalım piyasa bunu nasıl algılayacak. Yani oradan kötü bir senaryo mu çıkartacak yoksa iyi bir senaryo mu çıkartacak? Onu göreceğiz. Bugün izleyeceğim ben yine gübreyi de. Evet, Penguen de yine aynı arkadaşın kağıtlarından bir tanesiydi. Altın orandan dönmüş. 5.73 stoplu Penguen'i takip edebilirsiniz. Bu da düşene kadar gitmesi lazım. İlk etapta 200 günlük 6.75, ardından 7.40, 7.30'lar, 7.20'ler düşen görülebilir. Kozal klasik, kimin kağıdı olduğu belli. Yine yorum yapmayacağım. Yorum yapmak istemiyorum. Klasik bunlar. Biliyorsunuz, herkes tanıyor artık. Görüyor musunuz şu seviyeyi? Yani buradan almayacaksınız. Nereden alacaksınız Kozal'ı? Bakın kozal buradan alınır. Buraya bir kere değmiş. Geldi bir daha değdi. Al diye bağırıyor beni. Buradan alan arkadaşlar şu düşeni çizsinler.
Bu düşeni çizsinler. Bu düşeni takip etsinler. Endeks düşeni kırarsa Kozal'ın etkisiyle de kırar. Sasa'nın etkisiyle de kırar muhtemelen. Sasa'da da böyle bir düşen vardır. Yani 500, 600'ün üzerine atıyorsa şunu bir bayrak gibi düşündürüp şöyle kocaman bir yukarıya doğru sap daha çizebilir istese. O da endeksi 6500-7000'lere kadar götürür. Tek kağıtla yapıyorlar zaten. Bilemediniz 2-3 kağıt, birini alıyor birini satıyor. Tam 3 kağıt oldular yani. Neyse, Kozal'daki görüntü de bu. Ereğli çok düşmemiş. Önceki tepelerden de tepki almış. Ben bunu 200 günlük üstünde alın diye söyleyip duruyordum. Şuradan alın yani. Buradan alın, bekleyeceksiniz. Bakın şimdi. Şu altın şu tepe, önceki tepe çalışmış arkadaşlar. Şu. Bu önceki tepeye göre işlem yapmanızı tavsiye ederim. 36.68 stopla ne yapabilirsin? Ereğli'yi de toplayabilirsin. Yani bugün bir satış baskısı oluşursa aşağı doğru gelir. 36.68'i takip edersin. Üstünde kaldığı yerlerde toplarsın. Kırılır kırılmaz çıkarsın. Çünkü bunun altında kalırsa bu da 200 günlüğe iner. 33.94'e. Beklersin, oradan alırsın. Aceleye gerek yok. Zoren bak 200 günlüğe inmiş. Ne güzel değil mi? Geçen de bunu analiz etmiştik sanki. 200 günlüğe gelebilme ihtimali üzerinde durmuştuk. Bu da gelmiş 200 günlüğe. Yatay desteğini de çalıştırmış buradaki. Bakın tam şuraya çizeceğim şimdi, dikkat edin. Görüyor musunuz? Şuraya göre çizdim. Burası da çalışmış zaten. Bu üstünde duramadığı yatay destek. Üstünde durduğunda da böyle çalıştırmış. Burada 4.53'ü ya da 4.61'i stop olarak kabul edip ne yapabilirsin? Zor elinde ben düşene kadar gitme ihtimalini görüyorum. Çizersin bu düşeni. 6.16'ya kadar bekler. Karını alırsın. Üstüne atarsa taşımaya devam edersin. Ya da yeniden alırsın. Birçok kağıtta bunu göreceksiniz. Metro çok çizdik. Toba var dedik. Hedefe gitti. Gitti yani hedefe. Bence şu kanalı ben olsam kırdırmazdım. Acımadı, kırdırdı abimiz. Yani şurada küçük bir tobo gibi bir şey de var aslında. Kimin olduğunu biliyorsunuz. Güzel bir tepki vermiş. 200 günlüğün üstünde kaldığını görürseniz bunun bugün itibariyle 1.59'un üstünde tutunduğunu, altına gelmediğini görürseniz buradan ne yapabilirsiniz? 1.59, 1.58'i topla alırsınız. Hedefleriniz bakın yazıyor. 1.76, 1.86, 2.06, 2.32 böyle gidiyor. Tekrar yukarıya geldiği yere çıkabilir düşenleri kırarsa. Oyakçı benim sinir bozucu kağıtlarımdan bir tanesi. Yıllarca süründü buralarda altı seviyesinde. Hiçbir şey yapamadı. Sonunda hareket etti ama yine de zikzaklı gidiyor yani.
Dengesizce çıkıyor, dengesizce iniyor. Bunun da destek seviyesi şu anda şurası gözüküyor bakın. 19. 19 ve şuradaki Ichimoku 19.49. Bunun altında kapatmamışlar hiç. Üstünde kalmış hep. Bunlar kırılmadığı müddetçe buradan tekrar dengesizce yukarıya alabilirler. Nereye kadar? 24'e kadar. İstiyorsanız 24'te kar alırsınız. İstiyorsanız 26'yı beklersiniz. 24 geçerse 26, 26 geçerse 28'e kadar gitme ihtimali var. Bu altın sorulmuş herhalde. Yeni bir şey bu. Buna 15 dakikalık bakalım. Çok grafikler yok. Altın şeyle alakalı. Darphane altın sertifikası. Bunu da alıp satıyorlar herhalde. Emin değilim açıkçası nasıl bir şey olduğuna. Ama 15 dakikalığın üstündeyken tutmakta fayda var. Bakın çalışmış. Altına indiğinde de satış yemiş. Üstünde tekrar gitmiş. Altında satış yemiş. Üstünde altındaki tablo. Bakın 15 dakikalığın altına sarkmış. Satışı yemiş. Ters bayrak çalışıyor. Bugün onsa bakacak. Onsa göre hareket edecek. Şu an saatlikte takılıyor arkadaşlar. Bu saatlik kırılırsa buna bir veri indiri yapalım bakalım. Yeni bir şey gelecek mi görelim. Evet. Normal. Evet. Bu saatlik takılıyor. Saatlikte satış yerse 2 saatliğe kadar inebilir. Ama onsa bağlı bu. Eğer onstaki ters bayrak çalışır 200'lüğe getirirlerse bu da bu aşağılara kadar gelir arkadaşlar. Onun dışında evet tamam hepsinden bahsettik. Bakalım ne olacak? İzleyelim görelim. Saat 7.40 Türkiye saatiyle. Biz de 11.40 yaklaşık 2,5 saat sonra zaten piyasayı görmüş olacağız. Yine volatil bir piyasa mı göreceğiz bilmiyorum. İyice saçmaladılar. Geçen hafta berbat bir endeks grafiği gördük. Bakalım bu hafta düzeltebilecekler mi? Gerçi gene kötü de. Şuraya bak. Dengesizce al, dengesizce sat. Nerede bizim grafik? Heh, burada. Bu güzel bir grafik. Bunu sevdim. Bu kalsın. Bakalım ne yapacaklar. Evet arkadaşlar, hepinize bol kazançlar diliyorum. Şunu günlük yapalım. Bozuldu mu grafiğimiz? Bunu sevmiyorum işte ya. Böyle oynayınca grafik bazen bozuluyor. Bunu nereye çizmiştik? Şunu şuraya getirelim. Buraya çizmedik bunu ama neyse. Şöyle yapalım. O düşen gözüksün orada. Evet. Tamam herhalde. Evet, hepinize bol kazançlar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.